Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size YouTube'daki iki bin yirmi beş özetimi göstereceğim. Hadi başlayalım. Özeti açtım. Yükleniyor. Hadi göze tak. Bakın neler yapmışım. Mükemmel şeyler yapmışım. Ee, bir sürü sanat videosu çekmişim. Bir sürü bayağı bir resim videoları çekmiyorum arkadaşlar. YouTube'da burada üçüncü sıradayım. Komedi videoları, sosyal medyalar. Ee, hayır, bunları kafama göre seçeceğim. Şimdi arkadaşlar size özetle ilgili fotoğrafları gönderiyorum. Bu arada Uzak Şehir'i ben izlemiyorum. Şerif'in Kızı'nı da ben izlemiyorum. Bunları annem izliyor. Şu kanalı, şu Speed Reader'ı da izliyor. Gezer Adam'ı ben izliyorum. Gezer Adam annem takip ediyor. Ben takip etmiyorum. Evet, kanalımla ilgili gelişmeler bunlardı. İyi kalın, mutlu kalın, hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz.